Akdeniz'den Baltık Denizi'ne, Karadeniz'den Pasifik Okyanusu'na kadar her yerde karşı karşıya gelen Rusya ve NATO arasındaki kapışmada bir dönüm noktası yaşandı. NATO görevi için Polonya'ya giden Türk F on altı jetleri Malbork hava üssüne salı günü iniş yaptı. Kısa süre sonra Türk savaş uçaklarına acil şekilde havalanma emri verildi. Milli Savunma Bakanlığı Twitter hesabından NATO geliştirilmiş hava polisliği görevi için Polonya Malbork hava üssünde konuşlu iki F on altı uçağımız ilk alarm reaksiyon görevini Baltık Denizi bölgesinde emniyetle icra etti açıklamasını yaptı. Türk jetlerinin acil şekilde kalkış yapmasının nedeni belli oldu. Rus medyası Türk F on altılarından birinin Rusya'ya ait denizaltı savar uçağı İ İ otuz sekizin önünü kestiğini bildiriyor. Türk ve Rus uçaklarının Polonya hava sahasında karşılaştığı belirtiliyor. Rusya Savunma Bakanlığı'na yakın bir medya kuruluşu füze yüklü F on altının İ İ otuz sekize tehlikeli şekilde yaklaştığını öne sürdü. NATO'nun Twitter hesabı ise Malbork'tan havalanan Türk F on altılarının ilk kez bir önleme uçuşu gerçekleştirdiğini duyurdu ve önü kesilen uçak için bilinmeyen ifadesini kullandı. Evet arkadaşlar, bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz.